Hasan Ağa da divanda bulunsun. Tez Mısır seferi hazırlıklarına başlansın.
Dedi ve bin beş yüz on altıda Mısır seferine çıktı. Yavuz, Mısır Memlüklerinden daha önce İran'a yardım etmeyeceklerine dair ahit almıştı. Onlar bu ahdi yerine getirmediklerinden üzerlerine yürüdü. Memlük ordusuyla Mercidabık Ovası'nda karşılaştı. Memlük ordusu birkaç bedevi alay dışında Çerkesler ve Türkmenlerden oluşuyordu ki şeci ve mağrur muhariplerdi. Haçlılara, müşrik Moğollara karşı büyük zaferler kazanmış bir ordunun varisleriydiler. Ancak Sultan Selim sekiz saat geçmeden ikindiye doğru muharebeyi bitirdi. Sultan Kansu ve Sibey muharebede öldüler. Halife esir düştü. Memlük hazinesi ve sultanın hazinesi, sultanın çadırı Osmanlıların eline geçti. Hayırbay kaçtıysa da bir müddet sonra esir edilmiştir. Ancak bu zaferin ikmali için Mısır'a ulaşması stratejik bir zaruretti. Bunun içinse korkunç Sina çölünü geçmek gerekiyordu. O bu güç işi hiçbir zayiat vermeden, herhangi bir ikmal güçlüğü çekmeden on üç günde başardı. Büyük bir askeri deha sayılan Napolyon bile Yavuz'dan üç yüz yıl sonra bu işi başaramamış ve Fransız askerleri susuzluktan çıldırarak birbirlerini vurmuşlardır. Birinci Cihan Harbi'nde yeni tekniğin verdiği imkanlar içerisinde tanklarla bile bu çöl ancak on bir günde geçilebilmiştir. Yavuz'un o günün imkanlarıyla on üç günde bu çölü nasıl geçebildiği konusunda araştırma yapmak üzere Amerika'daki üniversitelerde dahi kürsüler kurulmuştur. Ve bu konu araştırılmaktadır. Paşalar ve askerde bu çölün nasıl geçilebileceğine dair büyük tereddütler vardı. Bu amansız çöl sanki gündüz cehennem, gece ise bir buz diyarıydı. Artı elli ile eksi yirmi derece arasında değişen bir iklime sahipti. Sina çölü sanki kumdan bir denizdi.
Lakin Yavuz'un azmi ve kat'i kararıyla çöle girildi. Bir müddet sonra Yavuz atından indi, yürümeye başladı. Askeri erkan hayret ve dehşet içindeydi.
Atların bile kanının kaynadığı, zor yürüdüğü bu çölde sultan niye atından indi, yürümeye başladı diye fısıltılar başladı. Bu dehşet içinde askerler de atlarından inip yürümeye başladı. Paşalar Yavuz Han'ın can ciğer arkadaşı Hasan Can'a, "Ne olur hünkâra sor, bu acep ne iştir?" dediler. Hasan Can, Yavuz'a merakla bu halin neyin nesi olduğunu sorunca Yavuz, "Hasan görmüyor musun? Önümüzde Allah'ın Resulü Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yürüyor. O alemler sultanı yaya yürürken biz nasıl at üzerinde olabiliriz?" dedi. Yavuz'un bizzat kaleme aldığı bu şiiri de onun Allah Resulüne olan hürmet ve muhabbetini ne güzel ifade eder. Kimse sensiz bulamaz hakka vüsul. Feyzi lütfunla olur merdi kabul. Rahmeten lil aleminsin ya Resul. El medet ey madeni nuri huda. Ey kerem kâni Resul-i kibriya. Kemterindir bu selim-i pür hata. Dergahından iltica eyler ata. El medet vey madeni nuri huda. İşte bu büyük muhabbet ve hürmetin bir bereketidir ki Yavuz ve ordusu girmiş oldukları korkunç Sina çölünü bir bulutun altında Allah Resulü'nün ruhaniyetleriyle on üç günde geçtiler ve Mısır'ı fethettiler.
Yavuz'un ordusu yirmi iki Ocak bin beş yüz on yedi'de Memlüklerin toplam asker sayısı dört yüz yirmi altı bine ulaşan ordusuyla karşılaştı. Şartlar Memlüklerin lehine görülüyordu. Kendi ülkelerinde bulunuyorlardı. Yüzlerce yıldan beri üzerinde bulundukları, liyakatle de yönettikleri toprakları savunacaklardı. Osmanlı'nın topografik, sosyal şartları onlar kadar bilmesi mümkün değildi. Şecaate Memlük süvarisi Osmanlı sipahisinden aşağı değildi. Tumanbay da genç, enerjik, kudretli bir askerdi. Memlüklerin Venedik ve Osmanlı'dan edinme iki yüz kadar topları vardı. Fakat eski model ve çakılıydı. Yani kale topu olup seyyar değildi. Osmanlı toplarıyla mukayese bile edilemezdi. Yavuz bu seferinde ilk kez içi yivli toplar da kullanmıştır ki bunların numunelerini bugün İstanbul Askeri Müzesi'nde görmek mümkündür. Avrupa'da ise yivli toplar ilk olarak bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Prusya ordusunda görülür.
Yeni dökülmüş ve tecrübesi yapılmış, pek kısa arayla ardarda beş ila on gülle atabilen topları da Sultan Selim ilk defa Ridaniye'de kullanmıştır. Osmanlı ordusunun düzeninin Memlük ordusunda veya o çağda başka devletin ordusunda da olmadığını eklemek gerekir. Nihayet kırk yedi yaşındaki Yavuz Sultan Selim Han'ın askeri dehası müstesnaydı. Tumanbay, Kurtbay ve Alanbay'ın ağır zırhlı süvari tümenlerini alarak bizzat Osmanlı merkezine yüklendi. Padişahı öldürüp işi kökünden halletmek istiyordu. Zira meydan muharebesinde Osmanlı'nın birkaç saat düşmanı yıprattıktan sonra düşmanı mahvettiğini incelemişti. Bu vakti Osmanlı'ya kazandırmak istemedi. Ancak Osmanlı topları karşısında kahramanlık kâr etmedi. Ağır zayiat vererek geri çekildi. Ve bu suretle Mısır kat'i olarak fethedilmiş oldu. Koca Sultan, Memlük Sultanı'nın cenazesini bizzat omuzlarında taşımak faziletini gösterdi. Nice zorluklarla Mısır fethedilmişti. Ancak Mısır'a girmekle iş bitmedi. Memlük askerleri dehşet saçan sokak muharebeleriyle mukavemet ediyorlardı. Memlük fedaileri kendilerine Yavuz'u hedef seçmiş bulunuyorlardı. Yavuz'u öldürürsek harbi kazanırız inancı içindeydiler. Bunu duyan Sinan Paşa durumu Yavuz'a arz etti. Yavuz'un elbiselerini giydi. Fedaileri kendi üzerine çekti. Yavuz arkadan yetişip fedaileri bertaraf edinceye kadar da şehit oldu. Yavuz Mısır'a giderken çok mahzundu.
Mısır'ı aldık. Lakin